Paratic gün arası bültenine hoş geldiniz. Para piyasalarının güncel durumundan bahsedeceğim. Gündemdeki haberlere ve küresel piyasalardaki önemli gelişmelere değineceğim. Hazırsanız gündemi incelemeye başlayalım. Merkez Bankası Hafize Gaye Erkan yönetiminde 8. kez faiz kararını açıkladı. Para Politikası Kurulu aldığı kararla piyasaları adeta şok etti. Ekonomistlerin medyan beklentisi politika faizini 250 baz puan artırarak %20'ye yükseltmesiydi. Ancak alınan kararla 750 baz puan artışla %25'e çıkarıldığı açıklandı. Geçtiğimiz günlerde Türkiye için bir not yayımlayan Citi ve Reuters 250 baz puan artış bekliyordu. Ortodoks politikalara geçiş sinyali verilmesiyle birlikte piyasanın para politikası kurulundan beklentisi çok yükselmişti. Merkez Bankası ilk iki toplantıda faiz artışı yaparken Ağustos toplantısında da artış bekliyordu. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu politika faizini 750 baz puan artırarak %25'e yükseltti. Faiz artışı piyasa beklentilerinin 3 katı olarak gerçekleşti. Açıklanan karar sonrası dolar ve euro %2'ye yakın düştü. Gram altın ve gümüş fiyatları da bu düşüşe eşlik etti diyebiliriz. Borsa İstanbul'da son duruma da bakalım. Borsa İstanbul'da ise önce sert yükseldi. Ardından düşüşe geçip sonra yeniden kazanca yöneldi. Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi günün ilk yarısında %0.86 değer kazanarak 7667 puana yükseldi. Faiz kararının açıklanmasıyla birlikte %3'ten fazla yükselerek 7872 puana ulaştı. Ancak aynı hızla geri çekildikten sonra endeks 7536 puana kadar indi. Merkez Bankası'nın tahminlerinde hiç olmayan faiz kararı piyasalarda oynaklığı artırırken endekste de yön arayışı başladı. BIST 100 endeksi kayıpları silmeye başlasa da sektör endekslerinde birçok hissede sert düşüş yaşanıyor. BIST 100 endeksi şu anda 7627 puanda seyrediyor. Geçtiğimiz günlerde bankalardan yatırımcıları kur korumalı mevduattan çıkartıp normal TL mevduata geçirmeleri istenmişti. KKM kararının alınmasının ardından herkesin en çok merak ettiği konu buradan çıkan paranın ne tarafa yöneleceği oldu. Genel olarak beklenti dolar ve altına aktarılacağı olurken borsada önemli bir alternatif olarak görülüyor. Ancak mevduat faizlerinin cazip gelmesiyle risk almak istemeyen tasarruf sahiplerinin mevduatta kalabileceği ihtimali de oldukça güçlü denebilir. Mevduat faizleri artınca ticari kredilerde de artış olacaktır. En son ticari kredi faizleri %31'e çıkmıştı. Şimdi %50'nin üzerine sıçraması bekleniyor. Dolar faiz kararının etkisiyle adeta çakıldı. %5'in üzerinde kayıpla 25 lira 63 kuruş seviyesinde seyrediyor. Euro şu sıralarda düşüş gösteriyor. Bunun nedeni de Avrupa'da satın alma yöneticileri endeksi yani PMI durumun kötü olduğunu göstermişti. Bunun da sayesinde Euro 27 lira 79 liradan işlem görüyor. Altın ve gümüş de Amerika'nın satın alma yöneticileri endeksinin ekonominin soğuduğuna işaret etmesiyle ve devlet tahvili faizlerinin zirve seviyelerden gerilemesiyle yükseldi. Altın yarın Fed Başkanı'nın Jackson Hole'de yapacağı konuşmaya odaklanmasıyla yönünü yukarıya çevirerek yükseldi. Altının gram fiyatı 1578 lira seviyesinden işlem görüyor.
Powell'ın yarın yapacağı konuşmada para politikası adımları ve faiz kararına yönelik işaretler alınmaya çalışılacak. Altın ons fiyatı ise Fed'in gelecek dönem politikalara yönelik endişelerini azaltmasıyla 1920 dolar üzerine çıktı. Borsa İstanbul'da da altın sertifikası gram altına göre daha yüksek seyrediyor. Oldukça revaçta diyebiliriz. Önümüzdeki günlerde bir düzeltme gelebilir. Nasdaq'ta dün Nvidia bilançosuyla yaşanan yükseliş kripto paraları da yaradı. Bitcoin ve Ethereum'da %3'ten fazla yükseldikten sonra düzeltme geldi. Solana, e-ticaret devi Shopify ile Solana Pay platformu üzerinden alışverişe entegre etmesiyle %7 civarında yükseldi. Near ise kripto kredi platformu Nexo'nun Near protokolü platformuna dahil etmesiyle %6 değer kazandı. Dünün kazananları Solana ve Near'da diyebiliriz. Bitcoin an itibariyle de 26.395 dolar yakınlarında işlem görüyor. Gelelim gündemdeki haberlere ve küresel piyasalardaki önemli gelişmelere. Bugün yurt içinde açıklanan verilere göre Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Finansal Hizmetler Anketi'nin Ağustos raporunda Finansal Hizmetler Güven Endeksi aylık bazda 0.1 puan azalarak 162.2 seviyesine geriledi. Kredi kartı kullanımı Temmuz'da %138 arttı. Toplam kart sayısı da 372 milyona yaklaştı. Küresel piyasalar Amerika Merkez Bankası'nın şahin adımlarının sonuna yaklaşılmış olabileceğine yönelik iyimserlikle pozitif bir seyir izliyor. Amerika'da yapay zeka çip üreticisi Nvidia'nın yine beklenti üzeri bir bilanço açıklamasıyla Nasdaq %1.6 yükseldi. Bu sabah vadeliler de %1 artıdaydı. Asya borsaları Amerika etkisiyle yükseldi. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğeni ve önerileriniz bizim için çok değerli. Abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki bültende görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.